Kuma elli beşinci bölüm fragman analizi. Gerçekler gün yüzüne çıkıyor, ihanetler ortaya seriliyor. Kuma dizisinin elli beşinci bölümü izleyicileri ekran başına kilitleyecek sürprizlerle geliyor. Önceki bölümlerde Ceylan'ın Karan'a karşı duyduğu öfke ve suçlamaları hatırlıyoruz. Yeni bölüm fragmanında ise işler tamamen değişiyor. Ceylan, Karan'ın annesiyle yaptığı konuşmaları duyduktan sonra yıllardır kafasında taşıdığı kuşkuların boş olduğunu fark ediyor. Bu farkındalık, Ceylan'ı derin bir pişmanlık ve vicdan azabıyla yüzleştiriyor. Acaba Karan'a haksızlık mı ettim sorusu dizinin kritik dönemeçlerinden biri olacak. Fragmanda ayrıca Karan'ın babasının katilinin aslında Emir olduğu ortaya çıkıyor. Bu büyük sır dizideki dengeleri tamamen değiştiriyor. Sizce Emir'in yüzleşeceği gerçekler aileyi nasıl etkileyecek? Emir hak ettiği cezayı alacak mı yoksa yeni sürprizler mi yaşanacak? Leyla cephesinde de gerilim devam ediyor. Fragmanda Leyla, Gonca Gül'ün Mehmet'le işbirliği yaptığını öğreniyor ve onunla bağını koparıyor. Daha önce Gonca'nın sinsiliğine şahit olmuştuk. Ancak bu kez Leyla'nın tepkisi çok daha sert. Siz olsaydınız Leyla'nın yerinde Gonca Gül'ü affeder miydiniz? Yoksa tamamen uzak durur muydunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Sema'nın hamleleri de fragmanın dikkat çeken noktalarından. Ceylan'ın Karan'ı vurduğu sahneyi hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi Sema o silahı ele geçirerek Ceylan'ı hapse göndermek için her yolu deneyecek. Daha önceki bölümlerde Sema'nın intikam tutkusunun gücünü görmüştük. Bu kez başarılı olacak mı yoksa Ceylan tekrar kurtulabilecek mi? Sizce Sema hedeflerine ulaşabilecek mi? Kısacası elli beşinci bölüm, gerçeklerin açığa çıktığı, ihanetlerin gün yüzüne serildiği ve karakterlerin en zor kararlarla yüzleştiği bir bölüm olacak. Karan ve Ceylan'ın ilişkisi bu sınavdan sonra toparlanabilir mi yoksa güven tamamen yok mu olacak? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız hem tartışmayı canlı tutuyor hem de dizinin geleceği için önemli.